Selam arkadaşlar, kanalıma bir kez daha hoş geldiniz. Bugün sizlere Carve projesinin arkadaşlar Banana Telegram botundan bahsetmek istiyorum. Hem arkadaşlar coin kasıyoruz hem de arkadaşlar 500 dolara kadar USDT ödülü alabiliyoruz muz bularak arkadaşlar. Bu nasıl oluyor? Öncelikle arkadaşlar The Banana Game daha çıkalı arkadaşlar, bugün 3. günü yeni çıktı, o yüzden erkenden erişmiş olacaksınız erişirseniz ve ben de takibi aldım gördüğünüz üzere arkadaşlar. Yapmanız gerekenler çok basit. Telegram'da verdiğim, altta verdiğim linkten Telegram'a girip botu başlatıyorsunuz arkadaşlar. Botu başlattıktan sonra arkadaşlar PS kasıyorsunuz tıklayarak. Ve arkadaşlar burada yazdığı süre boyunca öncelikle tıklayarak PS kasıyoruz. 90'a kadar kasıyoruz ve kastıktan sonra burada claim your banana diyor. Banananızı claimliyorsunuz arkadaşlar. Claimledikten sonra banananızı harvest yapıyorsunuz ve çantanıza bir banana geliyor arkadaşlar. Bu bananaların türleri var. Mesela bana daha demin bedava bir banana geldi ama 500 dolarlık banana gelebilir. 10 dolarlık, 1 dolarlık, 4 centlik, 4 centlik, 40 centlik her türlü banana gelebiliyor. Yani 500 dolarlık bananayı bulursanız, soyarsanız onu siz arkadaşlar 500 dolarlık bir banana kazanmış olursunuz ve 500 doları direkt çekebiliyorsunuz. Aynı zamanda ben 44 saniye sonra yapabileceğim. Her yaptığımızda arkadaşlar bu süre artacak. Task dediğimizde burada da görevler yapabiliyorsunuz ve görevleri yaptıktan sonra arkadaşlar günlük de ödüller alabiliyorsunuz. Apes kısmına gelirsek de Apes kısmında arkadaşlar ne var? Apes kısmında da invite kısmı var. Arkadaşlarınızı invite ederek de birbirinden güzel, birbirinden güzel ödüller alabiliyorsunuz arkadaşlar. En güzel yanı ücretsiz olması. Zaten Carve protokolü hepiniz biliyorsunuz Carve'ın projelerini. O yüzden Carve'ın yaptığı, Carve Official'ın yaptığı bir proje olduğu için gerçekten burada gördüğünüz gibi güzel olacağını düşünüyoruz arkadaşlar Banana oyununu. Burada hani en azından ödül müdül dağıtıyorlar vesaire. Diğerlerine göre çok daha gelişmiş şeyler yapıyorlar arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Carve Official'ı yazmışlar zaten gördüğünüz üzere. Burada zaten banananı claim edebilirsin diye bir bilgi geldi. Hemen girdik arkadaşlar. Buradan bananamızı claim ediyoruz. Bananamızı claim ettikten sonra harvest kısmına geliyoruz. Harvest kısmına bastığımız zaman arkadaşlar bananamızı harvest ettik ve bana ne verdi muz? Arkadaşlar kötü bir muz verdi galiba. Bakalım. Çantaya bakalım, USDT'den bir muz verdi mi? Yok arkadaşlar. Hayır, bana kötü bir muz verdi. Bu muzu da burada görüntüleyebiliyoruz arkadaşlar. Sürekli böyle. Şimdi 300 puana kadar kasmamızı istiyor ve 8 saat beklememizi istiyor. Ve referans gelirleri ekstra getirirseniz arkadaşlar farklı farklı işlevleri de olabilir. Hani onu söyleyeyim sizlere. Referans gelirleri de ekstra ödül veriyor. Şimdi 300'e kadar tıklayacağım. Hem bilgisayardan hem telefondan açabileceğiniz bir uygulama. Hani zaten Telegram artık click to earn'leri biliyorsunuz. Bu da click to earn'lerden bir tanesi. Hem burada PS kasıyorsunuz hem de üstüne arkadaşlar USDT almaya çalışıyorsunuz. Bu yanı güzel. Zaten takip ettiğimiz bir şey kişi de takip ediyor ve bu aralar Twitter'da vesaire her yerde çokça görüyorsunuzdur Banana'yı. Banana biraz artık nam saldı bu sıralar. Ben de bir video çekip sizlere anlatayım istedim dostlarım. Umarım beğenmişsinizdir. Videoda anlatmak istediklerim detaylar bu kadar dostlar. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup bildirim açmayı, video like bölümü atmayı unutmayın. Twitter'da da paylaşırsam like ve RT atmayı unutmayın dostlarım. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz. Bay bay.